Evet arkadaşlar. Şimdi Sinop'un yağmur ormanlarındayız.
Evet arkadaşlar, kayboldum. Dominik'te kayboldum. Benim
Şelaleyi görüyorsunuz.
kameraman görünce sevindim. Dominik'te kayboldum.
Çok soğuk arkadaşlar su. Daha çok soğuk bu bu.
Adem hadi yavaş yavaş yürü. Kamerayı durdurayım mı iki dakika dayı?
Evet, ünlülerden Adem Kılıççı önde gidiyor. Yusuf arkada. Yusuf Yusuf ettik az önce arkadaşlar. Yılanlar, ejderhalar, timsahlar.
Abartmayın dinozorlar falan. Ejderha az kaldı çünkü yanında.
Bu.
Arda başı vurma vurma.
Evet. Bakın. Böyle şelaleyi görüyorsunuz. Çok tek kişilik yollar ve çok zor burada yürümek.
Gel.
Ayağım
Görüyorsunuz.
Öküz gibi yere basıyorsun. Öküz gibi. Evet.
çamur oldu.
Şimdi suya taş atacağım.
Genç Adem.
Ayşe ayağım çamur oldu ama.
Olsun, bir şey olmaz.
Gelme dedim değil mi?
Orada göl var, yıkarız.
Suya taş atacağım.
Bak taşı hızlı atacaksın.
O kadar derin değil ama su çok soğuk. Koy gibi.
Bak şimdi.
Oho.
Tam göbeğine atacağım önce.
Oho.
Böyle ben de onu
Adem gel. Düşersin.
Görmedin mi?
Ben de atayım şunu.
Hop. Ah, olmadı dur.
Dur. Oh, <laughs> bu hiç olmadı.
Geliyor, geliyor. Geliyor Ayşe, yakala Ayşe geliyor. Of.
Oh. Görüyorsunuz buz gibi her yer.
Bak bak bak, bu sefer tam ortaya atıyorum. Yaşasın.
Evet, Dominik Cumhuriyeti'nde yemek aramaya çıktılar.
Evet. Biz bu ağaçları yıka yıka gidiyoruz. Görüyorsunuz. Adım yollar kapalı.
ben de şeşme ya. Dayı.
Çeşme ileride. Evet arkadaşlar.
Sizi çekilen
Aşağıdan gidemiyoruz, korkuyoruz. Arkamız Yusuf Yusuf ediyor.
ayılar gördük daha demin. Ayı vardı.
Çakal var burada, domuz var.
Kurt.
Kurt var. Ezan sesini duyduğumuz zaman uluyor,
Şimdi birazdan oyuna gideceğiz arkadaşlar.
uluyorlar. Şu tepede çakallar uluyor.